Merhaba arkadaşlar. Arkadaşlar bugün Proteus İSİS'te sıklıkla kullanılan bir seçenekten bahsedeceğim. Pic Devices. Şimdi bu bizim ana ekranımız. Buradan ISIS'i direkt seçiyorum. ISIS geldi. Şimdi burada çeşitli seçeneklerimiz var. Ve Debug Library, Template System ve benzeri seçeneklerimiz var arkadaşlar. Pic Devices'ı buradan bakın Selection modda ya da Component modda herhangi birinde seçebilirim. Mesela Selection moda geldim arkadaşlar. Üstüne tıkladım. Bakın zaten yazıda göründü. Selection Mode diye göründü. Buradan bakın P ve L harfi var. Buradan ben P'ye tıklıyorum. Bakın Pic Devices yazıyı görüyorsunuz zaten. Pic Devices yazısını. Ya da bu zaten Library menüsü. Bunu zaten kapatıyorum. Bununla bir işim yok. Ya da arkadaşlar burada Library seçeneğinden Pick Parts from Libraries. Evet, Library'den Pick Devices from Library. Buradan zaten tıkladığımda istediğim bütün hemen hemen bütün elemanlar var. Olmayanlar için de ne yapıyorum? İnternetten ben kütüphaneme eleman ekleme işlemini gerçekleştiriyorum. Şimdi P'ye tıkladım. Pick Devices. Buradan arkadaşlar mesela ben direnç seçeceğim. Rezistörlere geldim. Bakın burada device kısmında hiçbir şey çıkmadı. Neden? Çünkü alt kategorileri var. Sub kategori. Burada istediğim tipte direnç seçebilirim ben. Bakın 3 wattlık işte çift dirençler ya daha küçük dirençler. Ben mesela atıyorum. Zaten bana gerekli olan dirençler burada arkadaşlar. 0.6 watt küçük dirençler. Buradan mesela 100K'yı ya da çeşitli değerlerde dirençleri seçebilirim. Mesela 2.2K var burada. Efendime söyleyeyim, bakın PCB Preview yani PCB görüntüsü var burada. Mesela bir tane seçelim buradan 2.2R olsun. Bu nedir? 2.2 ohm'dur. Biraz ekranımı büyüttüm. Çift tıklayınca bakın zaten özellikleri yazıyor. 2R2 ne demek? 2.2 ohm demek. Daha farklı elemanlar da seçebilirim ben. Mesela P'ye tıkladım yine. Pic Devices geldi. Mesela ben konnektör seçeceğim arkadaşlar. Yani iki pinli bir bağlantı elemanı ekleyeceğim ben. Üzerine mesela artı eksiği bağlayabilirim veyahut da Efendime söyleyeyim, bakır iki tane farklı kablo bağlayabilirim. Hemen seçelim. Mesela konnektöre geldim. İki pinli konnektörü nereden seçiyorum? Buradan sıla geliyorum arkadaşlar. Bakın buradan tek pinli, işte çeşitli pinlerde iki pinli bir konnektör. Bunun baskı devre görüntüsü de var. Baskı devrede de ben bunu kullanabilirim. İki kere tıkladım üstüne, bakın geldi. Bu da benim neyim? İki pinli bir konnektörüm. Evet. Çift tıkladım üstüne. Geri aldım. Üstüne çift tıklayınca da bakın özellikleri geliyor. Part reference, part value, PCB paket görüntüsü var mı? Var. Console 2 paket görüntüsü bunun. Bu şekilde ben ne yapıyorum? Seçiyorum sevgili arkadaşlar. Veyahut da başka ne seçebiliriz? Mesela atıyorum. Buna göre şuradan çıkalım. Kütüphane, eleman kütüphanesi. Mesela buradan başka ne ekleyebiliriz? Tıkladım. Çok çeşitli elemanlarım var. Mükemmel. Mesela istediğim elemanı şuraya da yazabilirim. Mesela ben NPN bir tane transistör ekleyeceğim. Tıkladım üstüne ama bir sürü NPN transistör çıktı. Hangisini seçebilirim ben? Mesela burada bir tane Generic NPN bipolar transistör. Genel bir bipolar transistör paket görüntüsü yok. Genelde kullanılan NPN transistörler hangileri? BC237 bizim devrelerde kullandığımız, bakın paket görüntüleri de var. Çift tıkladım, bakın device kısmına geldi. Gördünüz mü? Burada device kısmına geldi. Ben bu pencerem açıkken ben ana ekrana bakın gelemiyorum. Tıklayınca bakın uyarı sesi geliyor arkadaşlar. Dediğim gibi çok çeşitli elemanlar seçebiliriz. Şundan da bahsedeyim arkadaşlar. Burada mesela kategoriler var. Ben istediğim elemanları hiç buraya yazmadan da mesela transistörler kısmında alt kategoride bipolar generic ya da işte JFET, efendime söyleyeyim MOSFET tipi transistörlerim var. Burada yine bakın ekranda istediğim tipte MOSFET'i ben buraya bakarak da bulabilirim. N kanal, P kanal, gördüğünüz gibi çok çeşitli. Proteus'un gerçekten kütüphanesi çok çeşitli. Dediğim gibi mesela burada multiplexer sub kategoride multiplexer'lar var ve çok çeşitli elemanlar mevcut. Diyotlar kısmında da yine köprü diyotlar, bakın köprü tipi diyotlar tam dalga doğrultmaçta işimize yarayacak. Köprü tipi diyotlar burada mevcut. Bakın burada mesela burada ne diyor? Bridge device, generic bridge rectifier. Bunun arkadaşlar neye mevcut? PCB görüntüsü mevcut. Evet. Ya da indüktörler önemli devre elemanlarından, bakın baskı devre görüntüsüyle birlikte çok çeşitli indüktörler mevcut. Evet. Bugün arkadaşlar Pic Devices menüsünden bahsetmek istedim. Bugünlük dersimiz bu kadar. Bir sonraki derste görüşmek üzere. Hoşçakalın.